Parka çek abi. Parka, abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi. Parka abi. Çek abi. Getir abi. Getir abi. Parka çek abi. Parka abi. Cezalısınız abi. Cezalısınız. Cezalısınız. Şöyle ya yanaş. Abi. Cezalısınız abi. Ehliyet var mı? <laughs> yok. Nasıl yok? Yok yok. Ehliyet yok. Yok. E niye sürüyorsun abi? E o bisiklet o. Bisiklet olsun <laughs> ehliyet. Var ehliyet. Göster. Yok be. ama 21935 <laughs> numarası söyleyeyim. Araştır o zaman. Neyi? 21935. Eyletin numarası. Evet. Abi ben ondan anlamam. <laughs> e, çıkar ha? Ha? sen de var mı abi? Ben yok ben kullanamayayım ki ben. E kullanmadın mı? Demin abi. üstündeydin dedin abi. Yok be ya, burada yer yani... Abi bir dakika seninki hem de bir de şey seninki mi? çift cezalısın sen. Ben... Seninki vitesli bir de. Tamam şey, e, e, ne? Acele işim var. Abi adam. acele iş falan yok. yok ceza. Yok. yok. Evde gelen yedi hastam var He, Tamam ceren, sana müsaade ondan yani. Kaçıncı vites gideceksin şimdi Bırakayım abi senin olsun Yok yok kaçıncı vites ya, gideceksin ya. Ha? Muhtar gel buraya muhtar <laughs> Hadi bir git bakalım nasıl gidiyorsun bir görelim hadi. Evden. Ama buradan bir git oradan dön hadi bakalım Şey, şey çalışıyorum Gelen ötürü evde hastam var Tamam abi şey değil mi? Da. He, bir şey demeyin Bir sür bakayım abi bir sür bakayım nasıl gidiyor Vitesli değerli dostlar Haydi bakalım İki kişiyi çeker mi bu bisiklet Ufak bir çocuk olursa çeker. Ben? Çekmez. Ciddi mi söylüyorsun? Yok. Allah Allah. Hacı abi kaç model bu ya? Bu 40 senelik bisiklet o ya. Valla ben binebilir miyim buna? Binersin. Ciddi mi söylüyorsun? Şu araba mı gidecektin sen? Yok be ben muhtarı göreceğim. Aha. Onu, onu, onu ya, ona, abi, onun biktor. yanına giderim ben ya. Muhtarın yanına mı gidiyordun? He. Eyvallah. Kaç yıldır bisiklet sürüyorsun abi? Efendim bana 60 sene vardır. 60 senedir bisiklet sürüyorsun. Belki tabi Yaş kaç? 75, 76. 15 yaşında 16 yaşında mı başladı? E, o, e, öyle ben bir evimin bir çocuğuyum ya. Babam her şeyi alırdı bana. Baban her şeyi alırdı e, evin bir çocuğudur. E, yokluk çekmedim hiç. Belli belli. E e Köşkünde sahibi sen miydin? Yok. Kim be, bu köşkün sahibi? Arka taraftaki evin sahibi onlar. Akraba benim onlar. Eyvallah abi. 40 yıldır biniyorsun. E. Bu bisiklete. Yok. Onlar kaç tane be? Bu kaç yıllık? Bu 30 senelik vardır. 30 burada. senedir bu bisiklete mi biniyorsun? E. Abi? Ciddi mi diyorsun ya? Bakımını nasıl yapıyorsun abi? Tamir var, bisikletçi var burada. Eyvallah abi. Abi bir sür bir görelim mi abi? Hadi e. bakalım bismillah. Zaten zor yürüyorum ya. ya. Yani. Haydi bakalım bismillah. 30 yıldır bu bisiklete biniyor değerli dostlar. 50 yıllık da bisiklet sürücüsü. Haydi bakalım abi. Abi bir tur attın geldin, nasıl olacak bu iş ya? He? Bir tur attın geldin diyorum ya. Ya benim işim var, misir yerlerini hazırladım. Çocuğa tele, telefon dünyanın ettireceğim. Dünyanın işi bitmez. Şabanın Mustafa'ya telefon dünyanın... etsene nerede? Yeri hazırladım ben onu ekeceğiz. Bak dünyanın işi bitmez. Dokuz günlük ömre, on gün çalışmak var. Öyle söylerler eski ne ihtiyarlar. E, ne derler? Dokuz günlük gömre on gün çalışmak lazım derler. Sonra? E çalışacaksın işte. Sonra? Sonra öbür taraf. Ya. <laughs> öbür tarafa çalışıyor muyuz? Oo, Çalışmam ya. Ciddi mi diyorsun? Tabii tabii. Oo, her şey hazırım ben. Öyle mi abi? Oo. Eyvallah abi. Her şey hazır. Her, her şeye şey hazırsın. <laughs> Burası bisiklet parkı mı abi? Eşe yukarı. Bırakan gidiyor. Bırakan gidiyor. Bisikletin başına hiçbir şey gelmez. Hayır hiç kitlemem ben. Senden buraya bırakıyor? Kendim hemen. Eyvallah abi. Değerli Değil dostlar, Çatal Köprü'de. Burada çok ciddi manada bisiklet binicisi var. Bisikletleri de değerli dostlar böyle tam böyle köyün meydanın olduğu yere böyle bırakıyorlar. Gidiyorlar. Kimse kimsenin bisikletine yan gözle bakmıyor değil mi abi? Hayır hayır. Eyvallah. Bak orada da bisikletler Her duruyor. Her taraf. Bisiklet peki genç tutuyor mu adamı? Efendim? Genç tutuyor mu genç? Tutar. Ya hareket ediyorsun. Değil mi? Tabii. Eyvallah abi. Görüşürüz acaba. Hadi görüşürüz. Hadi, hadi iyi, bakalım. Hadi. Ya bırak elimi Evet değerli izleyicilerimiz Sakarya'daki yolculuğumuz devam ediyor. Erenler'deki yolculuğumuz devam ediyor. Kıymetli muhtarımız Saadettin Duman abi bize mihmandarlık yaptı. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. O kadar fazla gezdik ki işin açıkçası karnımız da biraz acıktı. Tabii ki Ümmüye Duman anneciğim de hazırlık yapmış. Dediler ki karınca kararınca bir lokma ekmeğimizi ye yoksa hatırımız kalır dediler. Ben de kırmadım kendilerini. Gördüğünüz gibi her taraf çiçek, böcek, kelebek güzel bir ortam var. Şimdi efendim Abla öncelikle çok teşekkür ediyorum. Emeğine sağlık, yüreğine sağlık. Nasıl muhtar beyler aranız? Çok şükür elhamdülillah. Kaç yıllık evliyiz? 40 45. 40 45. Evet. Evet. Aşık olarak mı evlendik? Görücüsünü mü evlendik yoksa biriniz aşık oldu, <laughs> sonradan öbürü mü sevdi? <laughs> Nasıl oldu? Vallahi görücü, görücü usulü sayılır. Görücü usulü sayılır dediler kendileri. Siz ne diyorsunuz Sayın Muhtarım Saadettin abi? O ne diyorsa doğru söyler. O ne <laughs> diyorsa doğru söyler değerli dostlar. Bölgemiz çok ciddi manada özellikle pancar ve kabak üretiminde Türkiye'de tek. Bunun yanında ıspanağı var, bunun yanında kıvırcığı var, bunun yanında soğanı var, rokası var, teresi var. Yok yok yeşil bir ilçemiz ve köyümüzdeyiz. Evet. Efendim ne yaptın anne bize ne yedireceksin mercimek çorbası mı? Evet. Pazara gidenlerin elinden eksik olmaz torbası. Annemizin elinden yiyeceğiz gördüğünüz gibi değerli dostlarımız. Taze süzülmüş mercimek çorbası. Olmazsa olmazımız şurada görüyorsunuz değerli dostlarımız. Gel Murat detay alayım demiştin. Al sana detay. Buharı dumanı üstünde nohutlu pilav efendim. Çorum Osmancık pilavı diyoruz. Şöyle bir gördük. Kapatıyoruz. Ve anne şunu da istiyorsan sen şöyle bir... ver bakalım. Evet. Bakar mısınız şu dolmanın güzelliğine değerli dostlarımız? Allah nazarlardan saklasın. Hafif de biraz kırmızı pul biber mi yaptın? Biber, salçalı. Salçalı, salçalı. Biber mi, domates mi? Biber salçası. Asmalar da buranın. Evet, Doğru mu? Evet, evet efendim diyoruz. Ve olmazsa olmazımız bölgede geleneksel ve yöresel olarak turşumuz. Bir tarafta salatalık, kornişon. Diğer tarafta da? Lahana turşumuz. Lahana turşumuz efendim. Efendim mutlu evliliğin sırrı nedir anneciğim? Etleri getirmemiştim. Evet. Etleri mi? <laughs> Tamam onları da getiririz <laughs> şimdi. Mutlu evliliğin sırrı nedir? O Muhabbet var. erbabı olmak mı? Evet. Sağlıklı, sıhhatli, e, mesut, anlayışlı. E, anlayışlı. Ama çok evet. kıymetli bir eşim var. Çok güler yüzlü. Sağ olsun. sağ olsun Allah onu bana nasip etmiş. Beni de ona nasip etmiş. Yani. Eyvallah. <laughs> Allah sizi <laughs> nazardan saklasın değerli dostlar. Evet. Az sonra tatları da ekrana getireceğiz. Evet. Ben şimdi Saadettin abi ilk daha önce çekime geldiğimde tesadüf tanıdım. Abi dedim çok güzel bir yüzüm var dedim. İnşallah yüzün kadar gönlün de özün de sözün de güzeldir dedim. Sonra şahitlik olduk. Şimdi geldik buraya. Abi genel olarak yani mutlu olmak için insanın ne yapması lazım? Sen çünkü mutlu bir insansın. Görüyorum huzurlu bir insansın. Şimdi herkes birbirine saygılı olması lazım. Saygılı, sevgi, saygı. Saygı olmadan sevgi olmaz. Evet. Saygı şart. Bizim de mutluluğumuz işte Allah razı olsun yani. Ümmü yanımdan da memnunum. 80 yılından beri beraberliğimiz var. 45 yıldan beri beraber yaşıyoruz. İnşallah bu Cenab-ı Allah ömür verirse inşallah beraber yine Eyvallah. Öylesi ya da beraberiz. Tabii insanlar birbirlerine karşı sevgileriyle, muhabbetleriyle, aşklarıyla, acılarıyla, tatlılarıyla mutlu olurlar. Bir de değerli dostlarımız eğer helalinden geliyorsa sofra, tabağın tabii ki eksik olmaz böyle gördüğün gibi çardağından su kabağın ve tabii ki eksik olmaz hiçbir zaman gönderden inmeyecek ay yıldızlı bayrağın diyoruz efendim. Şimdi biraz karnımızı doyuracağız sonra tatlıları da ekranlara getireceğiz yolumuza devam edeceğiz. Evet değerli izleyicilerimiz. Sakarya Erenler Büyük Esençe'de Ümmiye annemin bizlere ikram ettiği o muhteşem lezzetleri efendim. Evet değerli izleyicilerimiz. Muhtarımızın çok kıymetli eşi dedi ki yemeği yediniz o yemeğin üstüne bu tatlı yemeden olmaz dedi. Ben de ömrümde ilk defa böyle tatlı görüyorum. Şimdi Sakarya denince, Erenler denince efendim, Büyük Esence denince tabii ki kabak bir numaralı ekimi, biçimi ve ekonomiye katkı sağlanan ürünümüz ama kabağın da tatlısını böyle ilk defa gördüm anne. Bir evet. anlatır mısın nedir? Ya yufkayı açıyoruz. Aynı bildiğin yufkayı ama baklava hamuru gibi yoğuruyoruz. Yumurta, Biraz tuz, biraz un, işte şey, şey e, sütle yoğuruyoruz. Açıyorsun onu, açtıktan sonra ikiye bölüyorsun ortadan. Kabağını serpiyorsun, kabağın üzerine şeker serpiyorsun. Aynı çekme börek gibi yuvarlıyorsun. Sonra... Ama bu hamuru tabi ince ince açıyorsun. Tabi ince ince, çok ince. Çok ince. Bak, bu buranın, gibi. Büyük Esence'nin gururu mudur diyorsun? Ya şimdi bunu gençler bilmez. Hani bizim gibiler, bizden yaşlıları, biz kayınvalidemizden öğrendik. Ama gençler bilmez bunu. Yapamaz yani. Ee, Yapmazlar zor gelir. Peki meşhur mudur normalinde? Tabii ki mesela yaş kayınvalidemin zamanında çok meşhur yağlı yuka, bu kabak tatlısı. Onlar çok meşhur bir yemeklerdi yani. Ama sen de yapıyorsun. Unutmadım bu geleneği evet. göreni. Benim beyim istiyor. İmtihanı yemeklerin... mısın? Öyle <laughs> <laughs> mi? Evet annemin yemeklerinden yaptığı istiyor. Öyle mi? Annesinin tatlısı mıydı bu? <laughs> evet evet. Eyvallah. Ha? Kabak kıvırma kızı derler buna. Ne derler? Kabak kıvırma tatlısı. Kabak kavurma mı? Kabak Şu, kıvırma, kıvırma. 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 Kabak kıvırması. Evet. Eyvallah. annem yapardı? Annem rahmetli. Gel şöyle çok muhtarım. Bu. Saadettin abi gel şöyle. Peki abi annen mi bu tatlıyı yapıyor yoksa kıymetli eşin mi? İkisi de iyi yapıyor ya. Ha? İkisi de iyi yapıyor. Böyle. Gelin kaynana toprağından olurmuş. He? Gelin kaynana toprağından olurmuş. Yani... O bize öğretti. Evet. Şimdi Allah için. Ha sen annesinden mi öğrendin? Tabii tabii. Vay. Allah için o kızım benim. Adı neydi? Kadriye. Kadriye. Ee, evet. Peki kayınbabanın adı neydi? Ee, Bahattin. Evet. Değerli dostlarımız, Bahattin kıymetli muhtar. Bir şeyi, Sizin yani anne baba sağ mı? Babam vefat etti, annem sağ. İsmi ne? Fikriye. Fikriye anne Allah uzun ömür versin. Hı. Kadriye anneye, Bahattin abiye de Rabbim gani gani rahmet eylesin. E bak çok kıymetli bir evladınız, çok kıymetli bir geliniz var. Sizi unutmamışlar. Sizi zikrettiler. İyi ki annemiz de bunu miras olarak gelinle öğretmiş <laughs> diyoruz değerli dostlar. Yolunuzu Sakarya'ya, Erenlere, Büyük Büyükesence köyüne düşürürseniz ne yapacaksınız? Meşhur kabak kıvırması tatlısı var mı diye soracaksınız. Ancak maalesef bulamayacaksınız. Çünkü bunu sadece annem yapıyor ve kıymetli muhtarımın kıymetli eşi yapıyor değerli dostlar diyoruz. Yolumuza devam ediyoruz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.